Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben şöyle odanın halini göstereyim dedim. Evet, duvarlar böyle kapandı. Tavanı bu kadar kapatabildik. İyi yani, şu anda eski halinden bir kat iyi oldu ve bu renk çok çok iyi oldu. Laminatın birazını yaptıydı, birazını yapmadı. Daha kötü olmasın diye. Şimdi bu odada büyük bir şey kalmadı. Bir tek şu peteğimiz bir daha boyanması lazım. Rengi güzel. Böyle. Kurudukça daha güzel olmuş. Belki bir kat daha atacak mı bilmiyorum. Ama benim gördüğümde bayağı da boya yaptırmış. Kapanmaz zannetmiş herhalde. Biraz öyle olmuş. Merhabalar tekrar. Şuraları ilaçladım. Güzel. Çok sararıyor. Aşırı sararıyor. Allah'tan ilaçlayınca da bir çay. Tamamdır. Şunları iyice yayayım da bir güzel olsun. Ay bugün başıma gelen dolma akşam yaptım ya, biber dolmalarını. Nazara insan kendi yaptığını nazara getirir mi? Getirdim yani. Buraya biraz dolma getireyim dedim. Ee, Özgür yer dedim. Sen o dolmayı bilemeden elinden tencere kaysın sabah yarısı yerde. O kadar üzüldüm anlatamam. Baktım zaten bir yandan da baktım yani. Hep battım üstüm, başım. Hep battım. Özgür'e bir çay verir misin Muhammed'e? Ben haberi ilaçladım. Oraya koyma. Oraya koyma. İlaçladım.
Oraya koyma. Oraya koyma.
Koy şuranın üzerine koy. Şu tarafa koy bebeği. Koy oraya, şuraya koy. Ben şimdi açacağım makineyi.
Oo, sıcacık.
Makineyi açacağım. Özgür, Özgür, Özgür. İlaçlı burası sapsarı olmuş. Tabii iki saat evi temizledim. Elimden o pencerenin kayması mahvetti.
Evet.
Ortalığı mahvetti resmen. Temizledim, ne yapayım, dolabı molabı baktım batırdı. En son İyice bacaklarım <laughs> iyi değil. Yapacak bir şey yok. O hatayı yaptın ki demişler. Bilemedim işte, olacak varmış. Olacak, nazara getirdim. Dolmam da ne güzel derken. Güzel olmuştu. Tadı falan da gerçekten kıvamında yani. Kendimi övmüş gibi olmayayım. Çok güzel olmuştu dolmam. İşte birazını getirdim buraya. Çok az kaldı evde. Akşama da o yenir.
Akşam palamut yedirdim onlara.
O
Çarşıda çok bedava.
şey bakıyor onları Cihan abi kedilerine.
Ne olacak palamut?
Palamut yesinler tabii. Biraz sosis, biraz palamut. Hepsinden götür. Bir tanesi gidiyor her yerde uyuyor.
O da bizim gülümüz.
Gitmiş fındık <laughs> yanına doğru kıvrılıyor.
Kılçığını da çıkardım şöyle.
He?
Kılçığını da böyle itinalı şekilde
Oh!
O,
çıkardım.
Tabii kılçık
o kedi de
Küçük küçük küçük.
boğazlarında kalır. Ne olur ne olmaz. Çocukları mı öldüreceksin?
o kedi de bizim en sevdiğimiz gül bebeğimiz.
Evet. Ama çok tatlı ya maşallah.
Evet.
Kız olsa iyiydi de erkek o çıktı yani.
Hatıra.
<laughs> Ne yapalım? Kız diye sevdik. Haçık oldu lokum. <laughs>
Lokumun bir hatırası oldu.
Yani ne yapalım? Buralar çok sararıyor. Çay koyuyoruz ya. Her yerde işte ister istemez oraya sıçrıyor, buraya sıçrıyor.
Bu, bu mahallede bu tarafa da ya, kediler bu tarafa da yavruları bırakıp gidiyorlar.
Ay tertemiz oldu.
Böyle yapıyorlar, sonra da bırakıp gidiyorlar.
Evet, benim kızım da bayılıyor onlara. Şu şey koyayım da kızım tost istedi.
Sonra da sevdiriyorlar kendilerine.
Sadece sucuklu bir tost. Ekmek aldı.
Onlar da sonra burada kaldıkça bir şey söyleyeceğim anneme.
Özgür geldi. Şimdi direkt söyle bebeğim.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bak burada kaldıkça onlar burada kalınca ve biz de onların yanında falan geçince bize alışıyorlar. Bu sarı kedi nasıl olduysa öyle oldu.
Tamam aşkım. Otur sen, ısınınca işlerini halledeceğim.
Pardon.
Şunun tabloya da çay koyduğumuz için bardakları bazen döküyoruz fazla koyunca. Az ilaçlayayım da bari. Sararıyor, hemen sararıyor çay lekesi.
Artık anne benim karakterim böyle. Ay. Yanlışını göster.
Babana verir misin diyecektim bir şey yok. Bana getir. Bana verme bana. Öz, Özgür abine ver, Özgür abine.
Özgür abi.
Oo.
Bakın artık karakterim
Tertemiz.
Alo.
böyle. Annemiz gibi sarışındı annem gibi.
Tabii annesi sarışın. Benim kızım çok seviyor sarışınlığı.
Bakın böyleydi. Bunun onun kardeşi. Ben onu yapmadım. Hatice. Hatice nerede? Hatice.
Çamaşır suyunu genelde bardaklara her zaman dökerim. Dökerim ki şey olsun. Ee, sararmasın kabında da. Bakın her yere şey sıçrıyor çünkü çay.
Bu da oldu.
İster istemez sıçrıyor. Elimi patlattım da geldi. Heh. Evet, ben de şimdi hallettim.
Reklamlar.
Tamamdır. Azıcık sucuk koyayım. Kızım ekmeğini de yiyeceksin inşallah. Çoğunluk ekmeğini yemiyor. Sonradan sadece sucuğunu yiyor. İyi de olmuyor kızım. Sağlıklı da olmuyor.
Evet. Başlar. Çünkü sucuğu çok severim.
Bak bu ekmek de çok güzel. Tandır ekmeğiyle beraber yersin.
İçim dışım hep ekmek oldu benim.
Ne zaman? Çok ekmek yiyen çocuk gibisin.
Anne babaanne.
Yemiyorsun aşkım.
Anne babaanne.
Sağlığın önemli.
Babaannem bir ekmek canı, canavarıdır. Ekmek, ekmeğine. Ay ne oluyor?
Yedirecek. Ne yapsın, torununu yedirir. Bu arada gerçekten odanın rengi çok güzel olmuş. Lila rengi. Gördün mü sen odayı? Senin istediğin alındı. Yukarıya bir bak bakalım o renge. Ben bunu yapana kadar bak da gel. Çok güzel. Hacı Yatmaz aldı kızım.
Hacı atmaz mı? O ne be?
Ee, evet. O Hacı Yatmaz deniyor. O renk kızımın beğendiği renkti ve renk güzel kapatmış.
Hacı atmaz.
Yalnız boyayı çok almış bizimki.
Annem ben daha koymadan koydu.
O boyayı nereye sürecek çok merak ettim. Bayağı fazla almış. Kapatmaz zannetmiş ama büyük bir şey yapılmış. Buna küçük yapılsa daha iyiydi. Bunu her yere süremeyeceğimiz için olmadı köydeki iki odayı da yapar, ne yapayım? Bununla boyar.
Şey çok çok fazla değil mi Özgür boya?
Hangi boya?
Ay yaptırdığın.
Nasıl çok? on kilo ya.
on kilo fazla, onu nereye kullanacaksın on kilodu?
Öbür oda var ya.
Ne?
Öbür odada var ya.
Oo, ona hayli hayli artar bile.
Artsın. Ben artmaya yetmesen olacaktı. O yedi buçuk on kilonun aşağısı yok.
O zaman köyde de yaparsın yatak odası.
Ya art, artsa, keşke artsa. Ben, su, ben suyu çok koydum.
Artar. Artmaz mı hala? Sil artar.
Artsın.
Öyle işte, neyse.
Artarsa üst katı boyarım.
Üst katı bir de yatak odası var aşağıda. Öyle boyarsın. Ne olacak? Bu arada Bulancak'taydı bu televizyon geldi. Öbürü gitti küçük. Şu neymiş Özgür burada?
Hele Bulancak şimdi ben boya yapmaya gidiyorum.
Kornişi götürüyor. Kornişi yapacak.
Şey yaptım, adam hep asma yapmış tavana. Hiç vidalamadı, vidalar yok. Ben gece gittim vidalayacağım dedim. Akşam aldım gittim iş yerinden.
Bu arada e, oturma odasını illaki asma tavan istiyorum ya. Sadece ledli istiyorum ama tabii. Farklı bir şey istemiyorum. E, led koysunlar. Anacığım bu kadar diyorum ya, merak ediyor şimdi orayı nasıl yapacak diye. Ya bu arada şey konuşulmuş. Dün annemi de izledim tabii. İzlemez miyim? Ee, ben annemi hani bu işleri yaparken niye götürmezmişim? Şu anda annemin odası ta beri tarafta. Benim o yapılan oda ta arkada kalıyor bir. Üstelik bir de gitmiyor. Ne yapabilirim ki? Ben buradayken o gitmiyor. Evde yokum, canım sıkılıyor diyor. Yani benim orada öyle e, balkona oturup ancak izleyebilir etrafı ama şey istemiyor. İlla bu çevrede olacak. Bu çevreyi izleyecek. Öyle arıyor. Ben şimdi ne diyebilirim? Zaten öyle isteseydi. Öteye beriye ben niye uğraşayım ki? Yanıma alırdım, olur biterdi. Burayı da kiraya verirdik. Olur biterdi yani. Ama istemediği için ben onun rahatını hiçbir şekilde bozmak istemem. O illa burada kalmak istiyor. Bakalım. E, tabii ki duvar kırılırken ister istemez bende kalacak.
Emine!
Ya da arka odada, benim odada kalacak.
Balkona çık az.
Yapacak hiçbir şey yok.
Bak az bak.
Televizyon orada da var. Yatar yaslanır.
Emine bassın Emine.
Çok uzun bir hikaye değil yani yapılacak. Bir duvara kıracak zaten. Bir günde hemen halleder orayı.
Emine nerede? Emine? Emine nerede?
Terek falan yapılırken artık e, gelir buradan yenir. Mutfakta yaparım ederim, burada yenir. Burası da ev gibi değil mi zaten? Veya gelirse de yanımda kalır yani. Ben niye annemi almayayım? Ben kalmamış bir insan değil.
Emine alsa.
Biliyorsunuz kaç kere gel- götürdüm ben onu eve.
Al al içeri bırak.
Yeter ki annem yanımda kalsın. Benim şile gözüm olur mu? O yanımda kalsın.
iki yüz elli kilo taşıyor orada.
Bana yeter yani.
iki yüz elli kilo taşıyor orada.
Neyi?
Kornişi mi takacağım?
Yapışacaklarmış.
Boyası bitti mi ki?
Bitirdi ne ya? Baktım bitirdi şuraya ya.
Bitti de şey var. Kime rütüş yapılacak varsa bak.
Ne olmuş?
Alt bir şey yapıştırayım galiba.
Kornişi.
Onu şey, onu şey yapmışlar.
O camı da bir silip de tülünü takarız neyse.
Mesela o bak öyle ondan da kontaklıyorlar.
Tamam ya.
Camı halledeyim de.
He?
Peki tamam ya.
Yapıştırma tutmaz.
Ee, ne de olsa merdiven var.
Tutuyor ya <laughs> abi yapıştırma ya.
Çıkılır iki dakika yapılır.
Tüyleri gibi taşıyor ya.
Ali de yapıştırır mı?
Ay iki gündür bir uyku halindeyim.
Bu özel.
Böyle bir ağırlık yine çöktü üzerime.
Tüyleri gibi üç yüz, üç yüz yirmi bir taşırmış. Ben geçen de iki yüz elli vermiş.
Nazar diyorlar, aşırı nazar. Şeyim yani, resmen uyuyorum.
Bak üç yüz yirmi bir taşıyor.
İşimi yapıyorum ama gözlerim uyuyor.
Ali de yapıştırır mı?
Çok fenayım.
Nasıl ezberler.
He? Ali.
Öyle işte, ne yapayım? Hayırlısıyla. Bir işimizi bitirsek, herkes yerine otursa, her şey yerine otursa da ben de rahatsızım çünkü çok fazla şey değil sanki, bir sıkıntı yapıyorum.
Onu gör Ali de yapıştırır mı yavrum?
Her şey bir an önce rahatlasa güzel olacak inşallah Allah'ın izniyle. Bakalım bitince güzel olacak, inanıyorum. Bu arada bir de yine bir yorum yapılmıştı. Benim yalan söylediğimle alakalı işte Emine'ye falan sorulmuştu ama açıklama, bunun fazlasına girmeyeceğim arkadaşlar. Neden girmeyeceğim? E, ben o karşı tarafın e, kanalının düşmesini istemiyorum. Allah şahit istemiyorum. Çünkü herkesin kendine geliri var. Herkesin bir şeyi var. O oradan kazanıyor. Benim düşmesini istemiyorum. Hiçbir şeye daha elimden geldiğince, canım yanmadıkça yorum yapmamaya gayret göstereceğim.
Alo. Tamam.
Uğraşıyorum da Allah şahit. O ne düşünürse düşünsün. Ya isterse Melek şöyle yaptı da ben bu hale geldim. İşte benim kanalım şu hale geldi. Alakası yok. Önce insan kendine şöyle bir dönsün, baksın. Kim kime yapmış? Kim kime, kendine mi zarar veriyorsun? Başkasına mı veriyorsun? Önce kendine veriyor. Evet, zararı kendine veriyor şu anda. Onun için de üzülmüyorsam Allah şahit üzülüyorum. Çünkü ben kim olursa olsun, hani bakın düşmanım dahi olsa şey istemem. Kötü olmasını istemem. Öyle işte. Sadece işte birine cevap vermiştim yalnız. Bana yazmıştı. Cevap vermek zorunda kaldım da işte ister istemez.
Şu vardı böyle.
Çünkü dediğim gibi ben e, kaostan beslenen bir insan olsaydım şu ana kadar bu alçakta kaldığımda, hani izlenmediğimde ne zaman bir atılımımı gördünüz ki? Ancak haksızlığa tahammül edemediğimde çıkış yapmışımdır. Yani durup dururken şuradan ağrı kimseye saldırmamışımdır. Bunu beni tanıyan da bilir, izleyen de bilir. Kesinlikle böyle bir şey yapmayacağımı çok iyi bilir. Yoksa niye ben öyle e, kaostan zaten beslenen bir insan olsam her dakika bir kavga ederim. Her dakika bir tartışma çıkarırım. Ama sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Çünkü yapı meselesi.
Ben hasta oluyorum. Bildiğiniz hasta oluyorum. Ben ne tartışmaya gelebiliyorum, ne bir şey böyle lafa söze gelebiliyorum. Hani bir insan e, yatar mı? Ben yatıyorum. Bildiğiniz yatıyorum yani. Strese kal şeyim. Vücut belli bir şeyden sonrasını kaldırmıyor. Kaldırmıyor yani. Bir de karşındaki seni anlamıyorsa, anlattıklarını da anlayamıyorlarsa, ben şimdi ne anlatırsam anlatayım. Yine orada bakıyorum yorumlarda güzel güzel e, bulmaya çalışanlar var yorumlarında.
Hepsi yemeği.
Ama artık kendi kendime bazen diyorum ki Melek boş ver be. Üç günlük dünya diyorum. Sen kendine ne yapıyorsun? Millet istediğini konuşur, ağzı olan konuşur diyorum. Boş ver diyorum bazen ama bazen de sabrım taşıyor. Cevabını da veriyorum. Ne yapabilirim? Susmakla bakıyorum bir şey kazanamıyorum. Bari konuşayım diyorum. Öyle işte. Yoksa benim kimseyle bir sorunum yok. Asla da olmaz. Ama canımı yakanla kolay kolay da sorun olmaz. Ama konuşabilir miyim? Sanmıyorum. Artık daha çünkü şurada gelince insanın belli bir şeyden sonra dinlenmeye ihtiyacın oluyor.
Göz yukarı çıkacak mısın sen?
Bir yere huzur istiyorsunuz, huzur, sükunet istiyorum, yeter.
Gel yukarı çıkalım. Yemeğini ye önce.
Yeter çünkü belli bir yaşa gelmişiz. Ben yani hayatımda huzursuzluk istemiyorum.
Yemeğini ye.
Kavga dövüş istemiyorum. Bunlarla beslenmiyorum ben. Ben sevgiyle besleniyorum. Güzel insanlıkla besleniyorum. Güzel sözlerle besleniyorum. Anlayışla besleniyorum. Yoksa bağırmayla, çağırmayla beslenseydim ben, bu hayatı inanın ki böyle yaşamazdım. Ama çok şükür ki
Şöyle öpüyorum.
farklı şeylerim var. Farklı duygulara sahip olduğum için de çok mutluyum. Kavgayı dövüşü sevmediğim için de çok çok mutluyum. Keşke yeter ki mecbur bırakmasınlar.
Bir de makas. Yanında da makas alalım gel.
Tek isteğim bu. Herkes kendi istediği yerde oynasın. Herkes yerinde rahat olsun. Hiçbir kanalın düşmesini de istemem. Allah şahit, çünkü buradan geçiniyorsa hayatta istemem. İstemem yani. Ama saldırmadan önce tabii bir insan arkasını önünü düşüneceksin.
Çay içelim hepsi ya. Çay içi ye ye yemeğini ye ye ben çay içelim.
Bir şeylerin, bir insanın hani konuşacağını, konuşmayacağını, onun da susabileceği var mı, susar mı düşünmek lazım.
Yemeğini ye.
Veya sürekli ben söyleyeyim karşı taraf susar, kaldırır dememek lazım. Kaldırabilecek bir durum artık kalmıyor, kalmıyor.
Anne.
Belli bir yaşa geliyorsunuz, artık kalmıyor.
Anne. Ben neden hep böyle oluyorum ya?
Efendim çocuğum.
Yarıda bırakıyorum söyle.
Ekmeğini yiyorsun değil mi? Hayır. Yarıda bırakamayız. Öyle bir hakkımız yok.
Anne neden söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bunun bir sebebi var. Ben bunu ben yemek yerken Ye, dedi, ye dediğinizde ben yemekten kopuyorum bu yüzden.
Tost ekmek yaptın diye.
Bak az önce su geçti ye dedi.
Ye desek de kopuyormuş, yeme desek de kopuyor yani. Her şekilde kopuksun.
Anne bak dedi.
Yesin yok, iştahın yok. Tamam aşkım haydi.
Dedi ben de bu yüzden olacaktım az kalsın.
Haydi sen istediğin gibi ya davran. Onu zayi etme, günah de. Günah. Tamam bir tanem.
Bak.
Günah bilelim. Öyle geride bırakırsak yemeğimizi arkamızdan ağlar.
Hay Allah.
Çok günah. Çarpılırız. Anladın mı? Onu şimdi ben yiyemem. Çünkü benim halim, ben zaten şu ara istemsiz yiyorum.
Bak. Anne bir bak bir.
İyi değil.
Bir bak.
Tamam, birazını daha yemen lazım. Aferin çocuğuma. Gel karşımda yesen. Otur. Aferin. Oy çocuğumu severim ben.
Anne buradan böyle bakınca sadece gözlerin gözüküyor.
Ne güzel çocuk olmak. Keşke çocuk olabilsek. Tekrar çocuk olabilsek var ya. Neleri vermezdik acaba? Ben de yani vermeyeceğim bir şey kalmaz. <laughs> Canımı veririm ama çocuk olabilsem. Nerede o günler? Ne güzel.
Ama canını verme.
Onların galası. Keşke onların kadar derdimiz olsa. Bir tek oyun derdimiz olsa. Arkadaşımız bize şöyle yaptı derdimiz olsa. <laughs> Böyle yaptı. Yok öyle bir şey. Yeter ki zaman geçiyor işte. Ne kadar çabuk geçiyor. Çocukluğumuz mu kaldı geriye?
Anne ne?
Geçiyor. Gençliğinde kalmıyor. Hepsi geçiyor. Şükürler olsun. Şu halimize diyorum. Allah'ım sağlık versin, ayakta olalım. Yeter ki.
Anne hemen mi geçiyor o zaman? Anne Talip o zaman da o on altı yaşında olurdu.
Talip kardeşi. Bebeğim tabii ki geçiyor zaman. Sen ne zannediyorsun? Çocukluğunu güzel yaşa bir tanem. Onu değerince gerçekten yaşa yani. Elinde bir telefonla değil de.
Anne susadım, dilim yanıyor.
Gerekirse kapıda oynayarak yaşayacağız ama kapıda da adam yok. Çocuk ne yapsın? Kapıda çocuk yok. Kimse yok. Eski zamanki gibi değil ki. Bizde kaç tane arkadaş olurdu kapıda. Dolu olurdu. Komşunun hepsinin çocukları vardı. Bir araya gelirdik, dört beş kız olurduk yani. Burada çocuğum tek kalıyor da haklı. Ne diyeyim ben şimdi?
Anne.
Neyse arkadaşlar, yine ben buna ilave videoma edeceğim.
Ben bir kere bir şey yapmıştım anne.
Öyle akşam atarım Allah izin verirse.
Anne çocukluğum aklıma geldi.
Hatırla Nisa ablanı.
Evet.
Nisa ablan seni kucağında gezdiremiyordu bile.
A
Düşün. Sen küçük, seni tarttılar, korkuyordum düşürür diyerek. Kapıda seni çok seviyorlardı, oynuyorlardı.
Hayır bak. Evet.
Arkadaşımın yerine.
Yastıklar vardı şöyle.
Ay çocuk maşallah, nazar değmesin. Birden genç kız oldu. Serpildi ya. <laughs> Maş zaman nasıl geçti?
Anne.
Ne oldu? Ben bile anlayamadım yani. Gaflette kaldım.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bak ben.
Pardon, evet kızım. Evet. Şey içtin ya freşa.
Evet.
Ondan oluyor aşkım.
Ben akşam olmuş. Ay, Dilara ablamı çağırmıştım. Gelmemişlerdi. Nisa ablamla Dilara ablamı çağırmıştım. Sonra anaokuluna gitmiştim ben. O zaman ben anaokuluna gidiyordum. Daha küçüktüm. Sonra Nisa gelmiş ama sonra sen söylemişsin anaokuluna gittiğimi.
Çünkü senin yan tarafında okuldaydı o da.
Mustafa Kemal'e gidiyordu o da. Sen Fındık yurdundaydı. O Mustafa Kemal'deydi. Yanına uğramış. Evet çocuğum. Neyse.
Almıştı sonra beni.
Evet. Ha, bu arada neyi unuttum arkadaşlar biliyor musunuz? Hani bu evde şimdi e, fazlalık diyorlar ya beş kişi. Arkadaşlar biz yıllarca dokuz kişi yaşadık o evin içinde. dokuz. Nasıl diye söylerseniz abim vardı. Abimin ilk eşi, üç çocuk, beş onlar. Ondan sonracıma dört de biziz. Babam, annem, kardeşim, ben. Kim o? Biz oturma odasında yatardık Emine'yle. Annem kendi odasında yatarlardı. Ee, abim çoluk çocuk öbür bir odada yatarlardı. Yani biz o eve dokuz kişi sığmış insanız. Yıllarca yaşadık. Abim ta ki ayrılana kadar. Eşinden ayrılınca evden ikisi, iki tarafta gitti. O zaman ev öyle kaldı. Dört kişiye kaldı. Normalde dediğim gibi evin içinde biz dokuz kişi yiyip içip sorun da çıkmıyordu. Bir de gidenimiz gelenimiz evin içi kaynıyordu yani. Bizde hiç boş kalmazdı. Çünkü babam rahmetlinin çok gideni geleni olurdu. Muhabbete geleni olurdu, sohbete sürekli. Evin o zili hiç susmazdı. Anacığımın elinde bir bez. Sürekli yerlere ben çalışırdım. Yengem çalışırdı. Anacığım elinde bez, sürekli halıları silerdi, sürekli etrafı silerdi. Rahmetli babamın gözü görmediği için annem erken kalkmak zorundaydı. Sobayı yakardı, işte yemeğini verirdi. Rahmetli de şöyle biraz tez canlıydı. Hemen o önüne dediği zaman da gelecek. Belli bir şey olacak çünkü e, sigara falan da içtiği için onun alt e, yemeğini hemen vermesi gerekiyordu. Ama evde inanın ki yine bir huzur vardı yani. O kalabalıktık ama evin böyle bir neşesi farklıydı. Daha bir farklıydı yani. Böyle biz bu kadar şey değildik. Muhabbetlerimiz, her akşam çaylarımız olurdu. İşte teravide, teravih namazında kalabalık olurdu. Herkes gelirdi. Evin içi kaynardı diyorum ya. Sürekli birileriyle ama kimse gocunmazdı yani. Sadece işte anacığım ne yapsın? Sürekli yorulan bir kadın olurdu. Mecburen sürekli iş yapardı. Ama evi de pırıl pırıldı yani o kadıncağızı kesinlikle onun gibi hiçbirimiz olamayız. Çok güzel yapardı. Eli de yakışırdı her şeye. Ana, anne gibi bir şey olabilir mi? Her tarafı iki dakikada toplardı. Her taraf derli toplu kalırdı. Böyle yaşadık yani. Şimdi millet beş kişiyi fazla görüyor bir evin içinde. Beş kişi ne alaka? Diyorum dokuz can yaşamış. Beş kişi mi sığamayacak? Herkesin odası var sonuçta yani.
İki kişi orada, iki kişi orada. Annem zaten odayı tercih eden bir kadın olmayınca hiç sorun yok. Etmiyor. Etse ben hiç umursamam. Ben geçerim. Hatta Emine ile kızım odaya alırım. Oturma odasında yatırırım. Annemi odaya atarım. Ama annem hayatta girmez. O oda hep boştu ki. Benim odam hiç ben yokken de yattığını görmedim. Yatmaz. Hep oturma odasına alışkındır. Televizyon karşısında rahat edecek yani. Etsin. Kimse ona bir şey demiyor ki. Bize geldiğinde de öyle ki. Özgür bir kere kaşını kararttığını görmem. Öyle bir şey yapmaz. Asla yaptığını görmedim. Saygı duyar. Çünkü yaşlı bir kadın ve onun annesi gibi görür. Kendi annesi gibi. O ne isterse ona onu getirir. Canı ne istiyorsa onu yapar. Anacığım için daha mutlu olacak. Emin olun bunu daha da mutlu olacak. Çünkü yalnız kalmayacak. Herkes yanında olacak.
Niye çıkıyorlar böyle?
Muhabbete bile insan adam arıyor yanına.
Lan şeyin ya neyse.
Ekmek ver.
Ekmek mi?
Ekmek, sade ekmek.
Evet, sade ekmek yiyecekmiş. Ona ekmek versene. Öylece işte. Sonuçta yanlış bir de şey yapıyor, değerlendirme yapıyorlar ama çok yanlış. Ben hep unutmuşum, bakın bunları söylemeyi unutmuşum. Bizim evde o evde dokuz kişi olduğumu söylemeyi bile unutmuşum yani. Ve diyorum hiçbir sorun da yoktu. Çok şükür. Kızım da Özgür'le beraber inip çıkıyor. Şey, laminatın gerisini boya bitti. Şimdi gerisini yapıyor. Hepsini yapmamıştı. Kızım da onunla beraber gidiyor da. Ne yapsa çok merak ediyor şimdi. Ortam ne oluyor ona bakıyor. Çocuğum sen oradan al. Soğuk su alma. Bak bak şuradan al bebeğim bak. Al oradan bir tane su. İçersin. Tamam mı bir tane? İyi, cam kırıktı. Camı da halletti. Şu yerleri de halletti. Sadece süpürgelini takacak. Buralar da halloldu. Güzel oldu, güzel.
İyi, kornişini de taktı.
Ha, evet, kornişte taktı. Kornişte de kırıklık vardı. Güzel olmuş.
Yerleri döşedi.
Aynen aynen. Şimdi bir ya bunlar silinecek. Az bile şey. Bakalım. Evet, hamsi almış bizimki. Nereden bulduysa bakalım. Onu kızartacağım şimdi. Benim yine komşumun kızı. Allah razı olsun. Bana yine biber göndermiş. Bu sefer kıl biber göndermiş. Allah razı olsun. Allah sağ olsun. Bahçesinde ne olursa bana veriyor. Size ben burada veda edeyim size. Hayırlı akşamlar efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.